Arkadaşlar hepinize selamlar. Kolaçan'a hoş geldiniz. Kuryelerle konuşmaya devam ediyoruz. Bu videoda Vigo kuryeleriyle konuşacağız. Nasıl çalışıyorlar? Yeni zamlardan, yeni ücretlerden memnunlar mı? Vigo'da çalışmanın ne gibi avantajları var? Hepsini tek tek sorup kendileriyle sohbet edeceğiz. Hadi hemen başlayalım. Bahçelievler'deyiz. Hoş geldin videomuza. Bir isim alalım önce.
Hoş bulduk, sağ olun. Gökhan Aydın.
Kaç yıldır Vigo'da çalışıyorsun?
Yeni oldu ya. on aydır buradayım.
Yeni mi oldu? on ay, on aydır.
Yani on ay.
O zaman yeni dediğine göre kaç yıldır kuryesin?
on üç on dört sene bahçeli.
on üç on dört sene kuryelik yapınca on ay az gibi geliyor.
on üç on dört. Yani.
Normalde kuryeler çalıştıkları yerlerde çok uzun çalışmazlar, bilirsiniz. Arkadaşlar da bilir. Hep iki üç ay çalışıp kaçarlar ya.
Aynen tabii. Yani cebine harçlığını koyan. Evet.
on aydır çalışıyorsun, memnunsun.
Memnunum, sıkıntı yok.
Yeni zam yapıldı biliyorsun iki bin yirmi üçte.
Evet.
Zamlardan memnun musunuz?
Memnunum. Saati elli lira alıyoruz.
Paket başı.
Paket başı on beş lira. Kilometre var altmış kuruş. Taşıt tanıma kartı var. Muhasebe desteği var. Normal bir restoranda çalışsan paket gelmeyince patron sana bakacak, sen ona bakacaksın. Bazı kişileri de hani kuryeye verdiği para zoruna gidiyor.
Kuryeyle yeni başlayan arkadaşlar çok bilmezler ama sen on dört on beş senedir kuryesin.
Aynen öyle.
Ben de eski kuryeyim, biliriz.
Biliyorum, ben seni tanıyorum da.
Eskiden restoranın kapısında oturursun. Paket çıktı mı git gel git gel git gel, patronun yüzü güler.
Aynen. Paket olmayınca aynen suratı asar.
Paket azaldı mı gözünün içine bakar. Bu niye oturuyor?
Akşam para verirken şey yaparız.
Bugün iş yok, az vereyim.
He, zoruna gider.
Yarın gelme. İzin yapacağın yerine adam bul.
Aynen öyle.
Var mı başka söylemek istediğim bir şey?
Teşekkür ederim.
Şeyi sorayım sana. Bir kurye olarak, çok eski kurye olarak, sadece Vigo babında değil de genel olarak olmak isteyenlere, kuryelere biraz şöyle bir nasihatte bulun. Sen tecrübeli adamsın sonuçta. Yani biri gelse sana dese ki kurye olmak istiyorum, neye dikkat edeyim abi, ne yapayım dese.
Yani bir anda <laughs> yoruldum.
<laughs> Söyle lan, bir söyle.
Kesebilir miyiz ya? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar dur dur. Şunu alayım.
Keseceksiniz değil mi?
Yok, kesmeyeceğim. Kardeş bizde kesmek yok. Bizde her şey şeffaf.
Merhabalar, e, ismim Oktay Makul. İki yıldır falan kuryelik sisteminde çalışıyorum.
Sen Vigo'da mı başladın?
<laughs> Evet.
<laughs> Burada başladın işe.
İki yıldır Vigo. Evet, Vigo'da başladım ilk olarak.
Bir ara verdin, geri geldin.
Evet.
Nasıl Vigo, memnun musun? Niye Vigo mesela?
Vigo'dan öncelikle e, Vigo'nun bana göre kurumsal açısından daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben.
Niye diğerleri değil? Ne gibi avantajları var? Hı hı.
Yani diğer firmaları kötülemek gibi olmasın ama burada bir bölge sorumlusu var. Ulaşabileceğimiz merciler var bizim Vigo'da. Ofisimize kadar gelip oradaki insanlarla derdimizi anlatabiliyoruz. Aynı zamanda çözüm de bulabiliyoruz bu konuları.
Başımızda patron yok kısmı, evet memnunuz. Ama patron olmasa da herhangi bir sorunda ulaşabileceğimiz insanların olması iyi bir şey diyorsun.
Tabii ki.
Destek
Sahalarda ilgilenen arkadaşlar var mı? Sorunlarınızı ulaştırabiliyorsunuz en azından.
Tabii ki.
Var mı başka avantaj?
Tabii ki.
Arkadaşlar siz de müdahale olun. Öyle izliyorsunuz canlı canlı vallahi hiç. <laughs> Dur iki de biz söyleyelim, bir şeyler konuşalım, yok.
Saat garanti kazanç olması çok büyük bir avantaj bence diğer firmalara da.
Ne olması?
Saatlik garanti kazancımızın olması.
Gel gel. Önce bir isim alalım.
İsmim Habib Çabuk, eski bir kuryesiyim. İstanbul'daydım. Ankara'ya taşındıktan sonra Vigo'ya geçtim. E, Vigo'nun bana göre en büyük avantajı özellikle öğrencilerin yaşıyor olduğu semtlerde öğrenciler gittikten sonra paket sayılarımız düşüyor. Diğer firmalar bundan çok dertli ama bizim öyle bir sorunumuz yok. Bizim sabit garanti ücretimiz var. Bununla alakalı çok memnunuz Vigo'dan. Çünkü diğer firmalarda çalışırken sürekli bir hengame içerisindeyiz. Acaba bugün bu kadar pakete ulaşabileceğim mi? Bonusumu alabileceğim mi? Şu olacak mı, bu olacak mı diye bir derdim yok. Garanti kazanç, paket başı on beş.
Kaza riski de çok yani.
Gel gel.
Hızlı hızlı paket atmak için kaza riski de çok yani.
Gel yaklaş.
Ara sokaklardan gidiyorlar. Ben çok görüyorum yani. Sıkıntı yani ama burada hız sınırımız var. Onu geçmiyoruz yani. O çok iyi yani.
O ayrıyeten önemli çünkü çünkü şimdi e, hız yapmıyoruz ya.
Gel. Gel. Oğlum mikrofon elimde, dur. Bir daha söyle.
Şimdi hız yapmıyoruz ya abi.
He he.
O çok iyi oluyor. Hız yapmadığımız sürece bizim de yani canımız tehlikeye girmemiş oluyor.
Açma açma. Evet.
Yavaş yavaş paket atıyoruz. Hiç sıkıntı, psikolojik de sıkıntı yaşamıyoruz. Yani saatliğimizi alıp geçiyoruz abi. Paket atmasak bile bir saatlik ücretimizi alıp geçiyoruz abi.
Güzel. Birazdan şey yoluma bakıyorum abi hemen.
E tabi canım abi yani.
Bir de isim isim neydi?
E, Bekir Sağlam abi tabi.
Sen ne zamandır çalışıyorsun?
Ben de bir yıla yakındır çalışıyorum abi Vigo'da.
Bayağıdır çalışıyorsunuz siz buralarda ha.
Biz eski elemanız abi ya.
En yeni benim abi. En yeni.
Vallahi.
Biz eski elemanlardan biriyiz biz de.
yedi gün.
Sen?
yedi gün. Hamza Toprak.
yedi gün gel.
yedi gün.
<laughs> yedi gün. yedi gün.
Sen yedi gün oldu.
Evet, benim buraya giriş amacım öbür yerlere göre daha iyi. Dediğim gibi saat başı ücretim var hani paketim.
He.
Ben bu meslekte daha iyi değilim yani. Ama motor desteği de aldım ben.
Dur önce şunu sorayım. Sen ilk defa mı kuryeliğe başladın? Daha önce yaptın mı?
Ya yap yaptım. Çok az yaptım.
Ha, öyle mahalle arası falan.
Ara ara böyle mahalle arası. Arkadaşların yerine gidiyordum. Çoluğu çocuğu hasta oluyordu.
İzin kullandırma yani.
Onlar yerine gidiyordum. İzin kullandırıyordum yani.
Tamam. İlk tam zamanlı profesyonel kuryeliğim burada.
Aynen Vigo'da. O da motor veriyorlar diye hemen girdim zaten.
Umduğun gibi çıktı mı? Güzel, kazanıyoruz.
Evet, umduğum gibi çıktı. Kazanıyorum. Hız sınırı var, çok güzel. Hani yavaş zaten, ben yavaş yavaş gidiyorum.
Senin bir avantajın var. Burada bak yılların kuryeleri var arkadaşlar. En azından tecrübeli arkadaşlar var yanında.
Aynen, onlarla sohbet edebiliyoruz.
Sıkıntı.
Toplama noktasında bir sürü kişi var. Tanıştığım bir sürü kişi oldu burada.
Güzel.
Güzel yani. Dediğim gibi hani hani çevre ediniyorsun yani.
Çevre ediniyorsun ya.
Burada şefle falan da birliktesin. Onlar da yanında yani. Ben şaşırdım. Ben de hemen şefle telefonla falan ulaşıyoruz. Onlar da yanımızda.
Evet. Biliyorsunuz buradaki kazançlarla... Aha paket geldi.
Paket geldi abi, hayırlı olsun.
Tamam, seni şu dışarı alalım.
Tamam.
Buradaki paket fiyatlarıyla farklı şehirlerdeki, İstanbul'daki paket fiyatı farklı.
Evet. Ama orada sıkıntı ya. Trafik.
Bazı arkadaşlar bana özelden de mesaj atıp şikayetleniyorlar. Abi İstanbul'da niye atıyorum elli beşte bizde elli diye. Ya da Samsun'dan biri yazıyor. Ankara'da işte niye ellide atıyorum bizde şu kadar diye. Siz bundan rahatsız mısınız bundan?
Ya bu yok abi, ona göre de şimdi sıkıntıları var. Hani trafiği daha çoktur. Semtler uzaklık olarak kilometre açısından daha çok zordu. Yani ben hak veriyorum sonuçta abi. Çünkü büyük şehir. Trafiğinden tut da adam nereden sipariş veriyor yani.
Doğru söylüyorsun.
Adamlar haklı yani. Benzin de o kadar gidiyor yani. Eğri oturup doğru konuşalım şimdi. <laughs> Hakları yani.
Var mı? Bahri dayım gel gel. Bahri dayım yılların, ben yirmi yıldır <laughs> yirmi yıldır tanırım Bahri dayıyı. Bizim ne anılarımız, ne Oralara girmeyelim ama, tamam mı?
Evet.
Tamam.
Yok, girmeyelim.
Ne anılarımız, ne kazalarımız, ne eğlencelerimiz, ne düğünlerimiz, asker gecelerimiz oldu.
Önümüze bakalım.
Yıllar yıllar sonra biz burada tesadüf karşılaştık. Vigo'da çalışıyormuşsun.
Evet.
Çok da senin tarzın değilmiş gibi ama şu haliyle memnunsun.
Yok, iyi iyi, ben memnunum.
Neyinde memnunsun abi?
Emekliyim ya. Bir de kafama göre çalışıyorum. Ben saatlik ücretimi alıyorum, paketlerini atıyorum, paramı alıp yatıyorum.
Saatlik ücretim var.
Bu kadar basit.
Kaç yıllık kuryesin sen?
bin dokuz yüz doksan yedide sıfır motor aldım. Ondan önce moblet falan vardı. Gazete mazete dağıttım. İşte iki bin yılında diyelim pakete başladım.
doksan yedi yılında doğmamış var mı aranızda?
Yani işte Peugeot Tracker yüzlük paket servisini ilk başlatanlardan biriyiz Ankara'da.
Neydi ilk motor? Evet. Babam bir, sen iki.
Evet.
<laughs> Peki sen çok eski bir kurye olarak yeni başlayacaklara ya da kuryelik yapmak isteyenlere ne tavsiye edersin, ne söylersin, ne yapsın çocuklar?
Allah'a şükür.
Neye dikkat etsinler?
Bir defa motora binmeyi sevecek, işini sevecek, gerisi kendiliğinden geliyor. Eğer motora binmeyi sevmiyorsa, işini de sevmiyorsa hiç başlamasın daha iyi. Zor meslek, riski çok, kazası çok. Severek yaparsa onların hepsini aşıyor.
Ekipman, kasklarını taksınlar.
Ekipman kesinlikle. Bir motorcuya hangi ekipmanlar lazımsa hepsinin bulunması lazım üzerinde. İlk başta kask. Ben zamanında takmadım <laughs> ama şu anda kasksız adım atmam.
Bir de şey var, motosiklet kiralama hizmeti var. Var mı alan?
Evet, ben varım.
Motos sen kiralık mı olarak?
Ee, evet.
Abi şimdi şey var ama bir de bir de motosiklet satın alma desteği var.
Motor desteği var.
Onu niye yapmıyor?
Ben bu sektörden çekileceğim açıkçası. Hani ben yurt dışında bir şeyim var şu an için.
Anladım.
Yurt dışına çıkacağım için hani o sisteme girmek istemedim ama kiralık olarak da memnunum.
Kiralık işimi görüyor dedim. Bir isim alalım.
Furkan Şaşı. Abi üç buçuk ay oldu buraya gireli.
E, nasıl, memnun musun?
Şu an memnunum.
Vigo deyince en sevdiğin özelliği, avantajı.
Abi özel sağlık sigortası. Yani bundan önce çok sıkıntı yaşadım. Özel sağlık sigortam yoktu. Çok para veriyordum özel, devletteki durumu biliyoruz. Vigo'ya girdiğimden beri birçok kez gittim muayene olmaya. Doğru düzgün para bile ödemedim yani.
Ve bu sağlık sigortası için de hak edişlerinizden para kesilmiyor.
Kesilmiyor. Aynen.
En güzel yanı da bu. Mis.
Direkt tamamlayıcı sağlık sigortası sağlıyor.
Teşekkür ediyoruz. Var mı başka söylemek istediğin bir şey?
Rica ederim. Yok abi, teşekkür ederim.
Ay tamam.
<laughs>
Arkadaşlar var mı başka, yoksa bitirelim.
Abi kaza desteği var.
Kaza desteği var.
Vigo'nun unutuldu bu.
Ha, kaza desteği var evet.
Çok olunca bak arada kaynıyor. Arkadaşlar hiç.
Kaza desteği var.
Ee, abi kaza yapıyorsun.
Kaza desteği.
Allah göstermesin, kimse yapmasın.
Hı hı.
Ee, on gün üzerinde herhangi bir rapor aldığın zaman e, Vigo sana asgari ücret bazında o yattığın gün günlerin parasını yatırıyor hak edişine.
Günleri. Sen kendi Bağkur'undan aldığın hariç, özel sağlık sigortasından aldığın hariç Vigo kendi bünyesinden bir de ekstra olarak günlük para veriyor.
Evet. Evet. Asgari ücret bazından hesaplıyor.
Hesaplayıp para veriyor. Güzel.
Raporuna göre paranı veriyor. Bu da bir avantaj.
Güzel detay. Teşekkür ediyorum. Vakit ayırdınız. Biz şimdi buradan başka bir lokasyona daha gideceğiz. Farklı arkadaşlarla da bir konuşalım. Onların da fikirlerini alalım. Videomuz devam ediyor.
Önce şöyle bir isim alayım.
Recep ismim.
Azat.
Recep, Azat, Ahmet,
Ahmet.
Hasan.
Hasan. Ben de Kolaçan arkadaşlar. Etli'ye geldik. Şimdi Vigo'cu arkadaşlarla konuşacağız. Şöyle sırayla geleyim. Şöyle başlayayım. Ne kadardır çalışıyorsun?
Ben bir ay olacak. Daha yeni başladım. Çok merak ediyordum. Denemek için geldim.
Memnun musun?
Şu an için evet, gayet memnunum.
Beklediğin gibi çıktım Vigo gerçekten.
Evet, beklediğim gibi yani. Hani.
Yani şunu bekliyordum ama yok abi ya tırtmış falan demiyor musun?
Yok hayır, öyle bir düşüncem yok. Daha doğrusu başka yerleri bilmediğim için.
İyi yani. Burayı iyi diyorum.
Ya burası iyi şu an benim için.
Güzel.
Gayet memnunum yani.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sana gelelim. Sen sektörde eski bir arkadaşa benziyorsun.
Yani piyasa şartlarında en iyi çalışabilecek yer bence Vigo.
Niye?
Yani desteği çok. Arkadaşın dediği gibi yakıt desteği. Yani cebinde para olmasa bile taşıt tanımadan yakıt alabiliyorsun. Muhasebe desteği veriyor sana.
Bu taşıt tanıma dediğin şey değil mi?
Artı Shell.
Sen alıyorsun, aylık mı kesiyor?
Evet, alıyorsun, aylıktan kesiliyor.
Aylık.
Yani cebinde paranın olup olmadığını adamlar bunu düşünüp yapmış sonuçta yani.
Önemli mi?
Öyle diyeyim.
İndirim var anladım.
İndirim de var tabii ki. Aylığa göre indirim var. yüzde üç, yüzde beş indirimi falan var. Fiyatta yani şu an piyasa koşullarında en iyi çalışabilecek yer bence Vigo. Paket başı on beş lira alıyoruz. Saatlik elli lira.
İkinci paket.
İki farklı işletmeden aldığın zaman ikisi de on beş on beş. Ama aynı işletmeden birleştirilmiş paket aldığın zaman biri on beş, diğeri yedi buçuk lira.
Hmm. Ama böyle yan dükkandan aldın, öteki yan dükkandan aldın on beş on beş.
Aynen. Ondan on beş. Sabit, evet.
Ne kadar da çalışıyor?
Ben sekiz ay oldu buraya geçeli.
Bayağı olmuş.
Evet, gayet memnunum.
Zam geldikten sonraki ilk kestiğin fatura ne kadardı?
Zam geldikten sonra ilk kestiğim fatura üç gün izinle birlikte on üç bin lira.
Peki kurye arkadaşlara var mı bir tavsiyen, bir önerin?
Kendilerine önem veriyorlarsa bence Vigo'da çalışmalılar. Sağlık sigortası olsun, her türlü bir desteği var yani Vigo'nun.
Ha, sağlık sigortası da var, evet. Kaza desteği var.
Tabii özel sağlık sigortası var, kaza desteği var.
Vigo kartımız geliyor.
Vigo kart geliyor.
Evet, Vigo kart.
Çeşitli avantajlar olacak, indirimler olacak.
Yani evet, alışverişlerde indirimli kartımız var.
Sizin arkadaşlar şöyle yanaşayım mı?
Demesin abi.
Birlikte takılıyormuş gibi bir haliniz var.
<laughs> Genelde öyle.
<laughs> İyi bildin abi.
Aranızda girin. Böyle bayağı birlikte yiyorsunuz, içiyorsunuz, birlikte geziyorsunuz
Biz de biraz öyle.
Doğru.
gibi mi?
Çok şükür abi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Yani isimleri bir daha alayım ben.
Azat.
Azat, ne zamandır çalışıyorsun?
Recep.
beş ay oldu. Beş buçuk ay oldu aynen.
beş ay. Nasıl, memnun musun?
Çok memnunum.
Neyinden memnun değilsin?
Neyinden memnun değilim? Herhangi şu an memnun olmadığım bir şey yok. Olmasam çıkarım.
Kamerayı kapat da bir daha sorayım.
<laughs>
<laughs> Vigo'da en sevdiğin şey ne?
Çalışma arkadaşlarım öncelikle. Yani ortam çok iyi.
Bak bak size yürüyor. <laughs>
<laughs> Ortam çok iyi. Çalışma şartları çok iyi. Operasyon ekiplerimiz çok iyi. Yetkililerimiz çok iyi. Yani ilgileniyorlar.
Söylemek istediğim bir şey yoksa geçiyorum bu tarafa.
Yok.
Kankine geçiyorum.
Tamam. <laughs>
<laughs> Kardeşim sen kaç yıldır, kaç aydır?
Abicim. Abi ben de beş ay oldu.
Beş ay. Birlikte girdiniz. Oğlum siz beraber mi yaşıyorsunuz?
<laughs> Yok, aynı yerde başlamadık.
Ha tamam.
O burada başladı, ben Demet bölgesinde başlamıştım çalışmaya. Benim de ilk kuryelik deneyimimdi. Ben yani gayet iyiydi.
Hı hı.
Oradaki arkadaşlar olsun, buradakiler olsun alışmamda çok yardımcı oldular.
Peki sen mesela Vigo'nun şu an için yapmadığı ama olsun dediğin bir avantaj. Aa, Vigo bize şöyle bir şey kıyak geçse mesela.
Sigorta.
Ne sigortası? Ama bu yasal olarak mümkün değil ya.
Abi esnafız biz. <laughs> Esnafız.
Esnafsın ya. Diyorsunuz mu?
Ben beş ay oldu. Azat'la beraber başladık işe. Daha doğrusu ben bu işe ilk defa yapıyorum. Kuryelik dediler. İşte kuryelikte güzel para var falan filan.
He.
Yani kendimi toplamak için geldim bu işe abi.
He. Topladın mı?
Bayağı faydası oldu abi ya. Çok faydası oldu.
Güzel.
Abi ben yok ya, ben, ben çok memnunum yani.
Memnunsun ya. Evet.
Var mı
Eğlence falan yapıyordu.
Abi çeyrek altın vermesi falan.
Eğlence falan yapıyordu bir aralar.
Yapsın değil mi onları?
Yapsın
Ankara'da yaptı mı hiç? İstanbul'da yaptı da.
Vallahi daha önceden bir kere yapmışlar. O da toplu kendi aralarında yapmışlar.
Evet.
İstanbul'da yapıyormuş ama burada yapmadı henüz.
Ee, Ankara'da Ankara Vigo kuryeleri olarak eğlence istiyorlar. Ben de istiyorum.
Sen de gel abi. Yani on iki saatin üstüne çıkabilir ama çalışmak isteyenler.
Ya çıkabilsinler ama çıkmasınlar ya. on iki saatten fazla da çalışmayayım. Ne yapacağım parayı?
Abi ne yapacağım? Hepsi bekar adam yani. Evlenecek bak şu an bir düğün yapsan beş yüz lira. Yani, Damata söylüyorum yani evlenecek kimse gelsin biriktirebilir yani parasını burada.
Evet.
Rahat.
Değil mi? Düğünden önce gelip çalışsa burada düğün parasını çıkarır diyor bak.
Evet.
Bir buçuk ayda bir araba aldım abi işte.
Sen gel. Sen gel. Senin isim ne?
İsmail.
İsmail. Senin ismini sormadık ya.
Benim Hakan.
Hakan.
Kahraman.
Tamam.
Soy ismim Kahraman, altını çiziyorum.
Kahraman. Eyvallah. Ne aldın sen? Ne kadar aldın?
Abi bir buçuk senede araba aldım ben işte. iki yüz elli beş bin lira.
Burada çalışarak.
Aynen. Ben Çorum'dan geldim buraya. Bir buçuk sene oldu buraya yerleştim.
Çorum'da ne iş yapıyordun?
Şeftim abi. Kafelerde şeflik yapıyordum.
Hı. Buraya geldim, Vigo'ya başladın.
Buraya geldim işte benim kuzenim burada çalışıyordu. Gel buraya işe başlatalım dedi. Para biriktirsin falan dedi. Geldik, ev kiraladık.
Biriktir.
Başladık.
Ah, keyfin yerinde.
<laughs> Şu anlık yerinde abi. Ya Vigo'dan da memnunuz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
E biz şimdi mesela oturuyoruz, toplu yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Müdürümüz geliyor burada rahat rahat takılıyoruz. Hani Allah razı olsun Hasan abi de zaten çok. Saatlik var ya, o rahatlığa şey yapıyor abi işte.
Abi fark edersen hiç bir arada da değiller. Biz hep bir aradayız. Bizim mekanımız belli.
Ayrı ayrı yemek yiyoruz ama.
Biz <laughs> yani benim burada ortamı sevdim.
Yani buradan çıktık mı akşamlar ben... mangala gidiyoruz, yemek yemeye gidiyoruz,
Yani annemizden babamızdan çok görüyoruz abi.
Aynen.
Yorum yazdık, mangala gidiyoruz zaten. Bakmıyor ki hiç yorumlara.
Hayır, insan bir mesaj atmaz mı?
Anteraz ekibi olarak abi.
Abi sana mesaj atınca hemen geri dönersen seni de götürelim.
Bitirdik bitirdik. Hadi fotoğraf çekinelim. Vigo kuryelerini dinledik. İyisiyle kötüsüyle anlatmaya çalıştılar. Siz de Vigo'da çalışmak isterseniz ben yine açıklamaya detaylı linkleri bırakırım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.